Lise son sınıfta okuyan üç bin yüz elli öğrencinin yanı sıra toplamda altı bin beş yüz yirmi üç aday sınavlarda ter döktü. Uludağ Üniversitesi İnegöl yerleşkesinde beş engelli aday da ayrılan yerlerde sınava girdiler. Türkiye genelinde ise iki bin on altı Y G S'ye iki milyon yüz yetmiş sekiz bin beş yüz altmış üç aday katıldı. Sınav yüz yetmiş üç il ve ilçe sınav merkezinde yaklaşık yedi bin üç yüz binada, yüz on yedi bin salonda üç yüz üç bin sınav görevlisiyle gerçekleştirildi. Öte yandan sınav yerine girecek öğrenciler görevli polislerce didik didik arandı. Cüzdan, kemer, küpe gibi hiçbir aksesuar ile sınava girişe izin verilmezken öğrenciler sadece etiketsiz şişede su ve kimlikleriyle okula alındı. Sınav bitimine kadar bekleyen velilerin kimi Kur'an-ı Kerim okurken kimi de stresten yerinde duramadı. Sınavın ardından Ö S Y M İnegöl Sınav Koordinatörü İnegöl İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Canpolat konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
iki bin on altı e, Y G S sınavını tamamladık bugün. E, İnegöl'de toplam e, altı bin beş yüz yirmi üç kişi sınava girdi. E, bunlardan beşi engelli öğrenciydi. E, herhangi bir önemli bir olumsuzluk yok. Yani sınavı tamamladı adaylarımız.